Mazota göre beklentimiz çok yüksek. Pandemiden önce bir kilo fıstık satıyorduk, dört litre mazot alıyorduk. Şimdi bir kilo fıstık satıyor, bir litre mazot alamıyor. Çiftçinin hali çok kötü. Gübresi, mazotu, işçisi, işçine ne baş gelinmiyor. İşin içinden ne çıkılmaz oldu. Hep iflasta, iflasta, çoklar iflasta. Zarar eker, zarar eker, zarar. Daha ne olacak yani? Sonu ne olacak? Mecburu terk edecek, iflas edecek.
Şu an girdiler çok yükseldi. Geçen senekinin iki katından da fazla girdileri var. Şu an fıstık yetmiş bandında giderse üretici el elde baş başta çıkartır. Oradan ötesi zarara girer.
Geçen sene zarar mı etti üretici?
Üreticinin hepsi zarar etti. Geçen sene otuz band, otuz beş bandında satıldı fıstıklar. Herkes zarar etti.
Fıstık bu sene yüz lira olması gerekirken şu an elli lira, gitgide de düşüyor. Yani şöyle bakıyoruz, girdilerimiz çok yüksek, satışlarımız çok düşük. Böyle giderse çiftçinin vay haline. Yani terk edeceğiz, yapacak bir şey yok. Ne yapacağız? Şoförlük yapacağız, işçilik yapacağız. Gidip birilerinin kapısında çalışacağız. Çiftçi çok zor durumda.